Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir kavurma yapacağız. Sakat etten kavurma yapacağız. Ee, gerekli olan malzemelerimiz e, elimde olan e, dört tane koyun böbreği var. iki tane dil var. Bunları temizce e, ateşte e, üttüm. Bu şekilde derilerini soydum. Temizledim yani. Tertemiz oldular. Bu şekilde. Ve iki tane kalp var. Koyun kalbi bunlar. Dilde koyun dili. Ve e, kaburga üstü e, sınırlı sınırlı e, ve yağlı etlerim, normal etim var. Şimdi bunları güzelce doğrayacağım ve kavuracağım. Evet, sakat etlerimizi güzel bir şekilde kuşbaşı şeklinde doğradım. Bu şekilde. Ee, sıyırlarından ayırdım. Temizledim normal e, kaburga üstü olan etlerimi de, normal etleri de. Ve e, tereyağı koydum. Şöyle e, çeyrekten biraz daha az tereyağı koydum, çeyrek paketten. E, şimdi sakat etlerimi tenceremin içine alıyorum. Güzelce kavuracağım. Daha sonra e, soğan, biber ve sarımsağımı ilave edeceğim. Şöyle. Evet. Etlerimizi güzelce karıştırıp kavuracağım. Dediğim gibi iki tane e, soğanım var. Evet, şöyle iki baş büyük soğanım var. Onları e, doğrayacağım. Çok küçük e, doğramayacağım. E, iki diş sarımsağım var ve beş tane bahçemden tazecik kopardığım biberim var. Kapya biber, yeşil. Bunları da güzelce doğrayacağım. Büyük bir şekilde doğrayacağım ki e, kavurmanın e, sakat etlerin içinde kaybolmasın diye. Daha sonra e, son aşamaya doğru da domates, üç tane domates doğrayacağım. İçine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bir yanda etimiz kavrulurken bir yanda soğan, sarımsak ve biberimizi güzelce soteleyip ve kavrulan etimizi üzerine ilave edip domates, doğranmış domateslerimizi üzerinize, üzerine ilave edeceğiz. Evet, sakatatım, sakatat etimizin kavurma işlemi bitti. Bu kadarlık. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.